Videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hayatta Kalma ikinci bölümünü çekiyorum. Evet. Bu bölümde güzel şeyler yapacağım. Evet. Sabah başladık. Ben madene gitmek istiyorum. Ama maden yok. Neden gitmek istiyorum? Taş lazım. Tek istediğim şey taş. Taşı nereden bulacağım? Tabii ki de buralarda. Nereden bulayım? Taş, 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 taş. Taş ver bana lütfen. Taş ver bana. Tamam, güzel. Taş bulduk. Ah, canım azalmadı. Güzel. Şimdi topluyorum arkadaşlar. Bunu topladık. Şimdi bunu da aldık. Güzel. İki tane oldu. Evet. Daha ocak yapacağım. İlerleyen bölümlerde evde yapacağım. Şimdi şuraları bir alalım. Evet arkadaşlar, buraları aldık. Aldık mı? Aldım mı onu? Almışım. Tamam. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Bir dakika. Heh. Şu köşedekileri aldım mı? Almışım. Güzel. Kaz. Kaz. Gelin. Tamam. Hepsi de geliyor. Aldık. Bunu da bunu da aldık. Bunu da aldık. Ve bu da son. Güzel de reklam çıktı ya. Ne güzel ilerliyor. Evet, reklama atladık. Şimdi şunu güzel. Şunu. Şunu. Şunu alması çok zor. Hı? Tamam. Şunu da aldık. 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 Balta kırılacak bizim ya. Tamam. Tamam. Evet. Tamam. Şunu da tamam. Tamam, yaptık. Şimdi biraz daha mı toplasam? Bakayım kaç tane oldu. 32 tane olmuş. Bakayım ocak için yeter mi? Ocak.
Ocak lazım. Ocak vermiyor mu? Ana ocak vermiyor. Dur. Ocak yapabiliyorum, tamam. Yukarıya çıkayım. Nasıl çıkacağım? Tamam. Tamam, çıktım. Yeterli. Şimdi ocağımı yapayım. Şöyle yapacaktık. Ha? Bir tane yeter. Diğerleri de. Diğerleri de. Ne güzel. Diğerleri de. Şimdi şu gereksiz eşyaları boşaltmak istiyorum. Mesela şunu boşalt. At. Tamam. Bakayım. Başka neye ihtiyacım yok. Odun. Odun demişim. Tamam. Güzel. Ne yapacağım? Bir dakika. Şimdi. Heh, buldum. Tamam. Unuttum. Şimdi hatırladım. Güzel. Sen gel. Güzel. Sen gel. Ben şunları toplayayım. Çünkü cam yapacağım. Cam istiyorum yapmak. Allahu. Evet. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Abi neden bunlar yere düşüyor? Tamam. Tamam. Ve tamam. 8 tane oldu. Biraz daha toplayacağım. Topluyorum. Hayır. Hayır. Daha da zorlaştı. Onu bana ver. Tamam. Oldu. Olmadı. Hadi hadi. Yes. Yes. Tamam. Bundan sonra sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Bunu yine Ne olur. Ne olur. Heh. Tamam. Tamam. Ne haber koyun? Otluyor. 7. Durdu. Bu senin arkadaşın neti? Ne bakıyorsun kardeş? Bana bakma ya. Tamam. Elimde bu var. Tamam. Şimdi. Güzel. Kötü. Güzel. Şöyle koyacağım. Heh, tamam. Şimdi oldu. Yakıt yok. Hayır. Hayır. Ya. Zaten çok azalmıştı. Cam ol artık, cam lütfen. Bir daha reklam çıktı başımıza. Evet, oluyor. Cam. Güzel. Ama bir tane cam oldu. Hayır. Hayır. Şimdi ben buna ne koyabilirim? Çok saçma bir şey yaptım şu an. Gerçekten. Kapan. Kapı kapanmıyor. Teknolojiye bak. Kapı kapanmıyor oğlum. Heh. Kalk ayağa. Ay ortaya çıktı, örümcekler geliyor, eve gir, eve gir. Oh. Güzel. Sabah oldu, sabah oldu. Tavuklar ülükleyin lan.
Şimdi bakalım bakalım. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Eşek. Şimdi yok benim istediğim. Ben ne istemiştim ki? Ha, yakıt. Onun için kömür bul. Yap şunu şöyle. Üf, tamam, anlaşıldı. Anlaşıldı baba. Oh. Cidden. Oh. Yakabiliyorsam çok güzel olurdu be. Neyse, cam yapmak için yapacağız. Evet. Bu pişerken bakayım pişiyor mu? Evet, pişiyormuş. Papamı da ısıtayım. Papam ısınıyor arkadaşlar. Papam ısınıyor. Tamam. O zamana kadar ben de ne bulacağım? Tabii ki de ağaç kazacağım. Ne bulmam bekliyorum? Ağaç kazacağım dedim. Neyse, ağaç kırdıktan sonra görüşürüz. Ağaç kırıp geliyorum. Ve arkadaşlar topladım. Cam da aldım. Şunu değişelim. Tamam. Ağacımızı yapacağım yeri biliyorum. Ağacı nereye ekeceğimi biliyorum. Köpek beslersek diye kemik aldım. Nereden aldım? Hemen söylüyorum. Ağaç. Ya ağaç keserken kaçma çıktı. Oo, bayağı var. Bayağı var. Tamam. Tamam. Güzel. Tamam. Şimdi buradan çıkalım. Çıkmayalım. Çünkü camlarımızı yerleştireceğiz. Camlar da pişti tabii. Camsız olur mu? Olmaz. Güzel. Çok güzel oldu. Üstü de kapatayım. Hiçbir şey olmaz artık. Artık evim çok güvenli. Acıktım. Acıkmaya başladım. Yemek. Şimdi yemek pişecek. Evimiz gayet iyi oldu.
Sakin oldu. Ve şu camları da bir dakika. Saklama yerini sandık. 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 Aa! Evet, reklama atladım. Bir koyun eti. Güzel. Lan koyun eti. Heh. Güzel. Şimdi koyun eti. Kemik. Tamam, güzel. Doyduk. Evet. Sandık. Tamam, yapabiliyorum. Bir tane. Çok yarım almasın. Çok yarım almasın. Bunu da buraya koyayım. Yok, bu burada kalsın. İhtiyacım olur. Tamam. Fidan. Kemik. Kemik toz yaparız. Köpek besleriz. Taş kazma envanterde kalsın. Bu da burada kalsın. Bu da burada kalsın. Sonra bu da burada kalsın. Bu da kalsın. Başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı. Gece oldu. Ama hiçbir şey olmaz. Çünkü evdeyim. Ve evimi tamamladım. İşte ben böyle bir şeyim. Güzel oldu bence. Her şey çok güzel oldu be. İyi, şimdi ne yapak? Ne yapacaktım ben ya? Ha hatırladım, tamam. Taş balta lazım. İyi. Tamam. Ne yapacağımı buldum. Tamam. Güzel. Şimdi yapabiliriz. Balta lazım. Sonra kürek lazım. Başka bir şey lazım değil zaten. Bakayım.
Tamam şimdi. Şöyle. Kalkana demir lazımmış. Namaz çok uzun sürer ya. Uyuyayım ben. Tamam uyuduk. Ve uyandık. Şimdi. Evet arkadaşlar. Zombiler orada yanıyor. Öldü. Şimdi. Sandığımız da burada. Şekil şükül. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.